Arkadaşlar merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu videoları sizler için önceden çekmiştim ve sıra sıra hepsi atılıyor. Şu anda askerdeyim. Ee, inşallah askerliğim de güzel geçiyordur açıkçası. Ee, çok fazla uzatmadan konuya geçelim. Sizlere bugün HEİKEN ashi mumlarından neden işlem yapmamanız gerektiğini çok kısa bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Ee, çünkü bu konuyu henüz bilmeyenler var. Ee, yani bazen indikatörleri normal mum grafiklerinde kullanıyoruz. Zararlı gösteriyor. Stratejilerden bahsediyorum. Heikin Ashi'yi aldığımızda çok çok daha karlı gösteriyor. Hatta hiç zararlı göstermiyor. Bunların sebebi nedir? Şimdi gelin hepsine teker teker bakalım. Ee, neden Heikin Ashi mumlarında hiçbir şekilde indikatör, hatta analiz dahi vesaire yapmayın. Ee, özellikle yüksek dakikalarda bunun bedeli çok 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 e, ağır olabiliyor. Tabii ki de indikatöre göre değişir. Bizim Supra indikatörü de mesela yüksek dakikalarda e, Heikin Ashi'de çalışıyor. Fakat kodlaması zaten Heikin Ashi'ye göre. Şimdi size mesela şöyle ben bir Supra indikatörümüzü de açayım. Ne demek istediğimi çok rahat zaten anlayacaksınız. Ee, bizim Supra'mız nerede? Evet. Rolin Long Supra. Geldik buraya. Supra'yı da bayağıdır görmüyordum. Yani kullanmıyordum daha doğrusu. Bakalım şöyle. Evet, yani bu şekilde bir bakalım. Şimdi size burada şunu göstermek istiyorum. Ee, bir tane de yanına şey açalım. Ee, normal kütüphaneden bir indikatör açalım. Heikin Ashi'ye göre. Heikin Ashi diyelim. Mesela buradan strateji olanlardan mesela bakın bu Parabolic S A R Heikin Ashi içinmiş. Mesela işte bunlar Heikin Ashi'ler için olan indikatörler, strateji indikatörü. Rastgele bir tanesi osilatörmüş. Gerçi yine de fark etmiyor. Girişleri gösterdiği için onu da değerlendirebiliriz. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, sizlere göstermek istediğim en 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 güzel husus şu. Şöyle biraz yüksek dakikalardan bakalım, ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Mesela öncelikle şundan başlayalım. Bu indikatör neymiş? Yani tanımam etmem. Şöyle bakalım. Aynı zamanda osilatör desteği de var bunun. Hiç önemli değil. Bakın longlar mumun dojisi hariç en altına yapışık şekilde. Shortlar da mumun dojisi hariç, yani kuyruğu hariç en üstüne yapış, yapışık şekildedir. Bakın. Bakın en altında en üstünde. Bunlar Heikin Ashi'lerde arkadaşlar mum kapanışları normalde çoğu strateji e, indikatörü kapanışa göre komut verir ama Heikin Ashi'nin mum kapanışıyla normal mum grafiklerinin mum kapanışı aynı yerde değil. Ondan dolayı da bu tarz durumlarda büyük problem yaşıyoruz. Şimdi bu indikatörü kapattım. Ee, şu indikatörü açayım. Yani bakın Bunda da durum hiç farklı değil. Yine aynı şekilde longlar aşağıda, shortlar en üstte. Yani hani indikatörün çalışıp, ya bu zaten çalışmayan bir indikatör de. Ee, ne diyor onun ismi? Bu sadece bu arada şeye göre çalışıyor. Bilginiz olsun. Ee, Heiken Ashi'deki e, grafiğin barlarının rengine göre çalışır. Ama demek istediğim şu, yani buradaki bu backtest'e yanılıp da bunları neden kullanmamamız gerekiyor? Neden bunlara bot kurmamız gerekiyor? Onu anlatmaya çalışıyorum. Aşağı yukarı bu indikatör de, indikatörde de aynı şekilde aynı problem var. Bakıyorum farklı bir indikatör açtım. Bakın bunda da aynı şekilde yine. Yani yine aynı şekilde. Yani hani arada değişen hiçbir şey yok. Ha, bundaki değişik şey nedir? Bunda da short'u aşağı tarafa verdi. Long'da da aşağıda, short'ta da aşağıda olabiliyor bazen. Yani bu iyi çalıştığı anlamına gelmiyor. Kesinlikle ve kesinlikle bu tarz indikatörlerden uzak durun. Şimdi ben size kendi indikatörümüzü göstereyim. Supra'yı. Bizim indikatörümüzde e, bu olaylar nasıl gelişiyor? Mesela şöyle en basit size verebileceğim en basit örneği şu. Bakın. Kapanışlar tamamen normal mum grafiklerinden alınan verilerle olur bizim. Supra indikatöründe biz bu arada şu anda Supra indikatörünü kullanan üyelerimiz var da ben e, genelde Supra indikatörünün kullanılması taraftar değilim şu anda Rolex'i kullandığımız için. Bu arada Rolex indikatörümüzü bilmiyorsanız hiçbir şekilde zarar etmeme durumuyla beraber sadece ve sadece kazanca odaklı bir spot piyasa indikatörüdür. Bu arada videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Bilginiz olsun. Ee, burada bakıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi short gayet olması gerektiği gibi. Yani mumun en altında değil. E, barın en altında değil. Aynı şekilde bakın burada longlar ve shortlar çok rahatlıkla görebileceğiniz şekilde mumun en altında değil arkadaşlar. E, tabii ki de ben bunu kodlamasını buna göre yaptım. Fakat şöyle söyleyeyim. Bu şekilde yapmış olsam dahi yine de kaçırmalar söz konusu. Burada en azından aşağı yukarı vereceği sonucu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Fakat sizlere söylemek istediğim olayı isterseniz biraz daha detaylı şöyle bakabiliriz. Şimdi hatta şunları da kapatalım. Mesela benim indikatörümün bana sinyal verdiği yere şöyle bir ışın atalım. Hatta şey yapalım ya, hiç gerek yok ışına. Şöyle bir şu şekilde bakın tam buradan bana al vermiş. Bakın buradan da yüzde bir karını alıp çık demiş. Şu anda ben bunu buradan çizdim. Geliyorum normal mum grafiklerine. Bana verdiği yere bir bakalım. Şimdi ben orada onu çizdim. Geldik bakıyoruz şimdi normal mum grafiklerine.
Ee, bana aldırdığı yer Heiken Ashi'de bakın tam şurası. Yani bunu hatta şöyle ölçecek olursak da bakın buradan şuraya kadar yüzde sıfır nokta kırk ikilik bir fark var arkadaşlar. Bu benim kodlamam, yani Supra indikatörünün kodlaması Heiken Ashi'ye göre olduğu halde bu şekilde gidiyor. Yani bunu unutmayalım lütfen. Olduğu halde bu şekilde olmasına rağmen sıfır nokta kırk ikilik bir aşağı yukarı sıfır elli beş sıfır otuzluk bir averaj söz konusu. Olmasına rağmen bu şekilde gidiyor. Ve biz, bizi çok rahatsız etmiyor gerçi, biz Supra kullanan arkadaşları çok fazla rahatsız etmediğini söylüyorlar genelde ama ben tabii ki de bunun bilgisini veriyorum. Böyle bir durum var. Ee, ama normal kullandığınız indikatörlerde bu yok arkadaşlar. Ve her zaman da şimdi bakın Heiken Ashi'de de kar almış, burada da kar almış. Bu her zaman böyle de olmayabiliyor. Lütfen bunu da göz önünde bulundurun. Yani, e, her öyle olduğunda mesela şu an bizde normal mum grafiklerinde de Supra çalışıyor bu arada. Hani bizim indikatörümüz zaten iyi olduğu için herhangi bir problem yaşamıyoruz ama normal sizin kullanabileceğiniz, e, indikatörler bu şekilde olmayacağına, e, yani görmeden bile emin olabilirim, emin olun. E, dediğim gibi o yüzden Heiken Ashi grafiklerinde işlem yapmak gerçekten çok ama çok riskli. Lütfen herkes çokça dikkat etsin arkadaşlar. Özellikle bot vesaire zaten kurmayın kesinlikle. Çünkü sonuçları gerçekten çok ağır oluyor. Ee, dediğim gibi, e, bu şekilde verdiğim bilgileri kale alırsanız ben de mutlu olurum. Ee, ufak ufak sizlerin daha sonra izleyebilmesi için yine videolar çektim. Ee, ben askerden dönene kadar eminim zaten Burak abi vesaire de Gökhan abi de güzel güzel içerikler üretiyordur sizler için. Ee, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.